Değerli TEMKOTV izleyiciler, erken seçime hazırlanırken 14 Mayıs'a yönelik çalışmalar tüm hızıyla sürüyor ve bu sürede fırsat buldukça tabii ki siyasiler de böyle iştirak edebiliyorlar açılışlara. Tabii İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Koray Aydın burada. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgi ve İyilik Derneği açılışını yaptınız.
İyilik Derneği.
Görüşlerinizi alalım mı?
Yani arkadaşlarımız bir araya gelmişler.
Bu önemli.
Bir birliktelik oluşturmuşlar. İyilik arayanların bir araya gelmesi bir güç, kuvvet oluşturmuş burada. Bunun büyük faydası olacağını bilen biri olarak ben de burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnsanın iyilik elini uzatması Allah nezdinde de çok kıymetli bir şey olduğunu bilen insanlarız. Dolayısıyla yardım elini bütün toplum kesimlerine ulaştırabilmek, bunlara gerekli yardımlarda bulunmak, akşamleyin de yastığa başınıza koyduğunuzda size büyük bir rahatlık verir, büyük bir mutluluk verir. Bu bakımdan bu kadar kısa sürede böyle bir ortak inanç etrafında toplanıp Allah'ın bize emredici hükümlerini hayata geçirme gayretinde olan bu arkadaşlarıma da teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Sevgi ve İyilik Derneği Sayın İbrahim Bey, sizden de birkaç cümle alalım. Milletvekili.
Valla Sayın Bakanım çok güzel ifade etti. İnsan sadece biyolojik bir varlık değil. İnsanın manevi varlığını süsleyen iki güzellik ismi burada bu derneğe koymuşlar. Hem insan sevgiyle büyür, sevgi Allah tarafından insanlara bahşedilmiş en güzel değerdir. Ve paylaşıldıkça artar. İyilik de paylaşıldıkça artar. Hem iyilik bulaşıcıdır. İyilik bu milletimize bulaşıyor, güzelliklerle bulaşıyor, sevgiyle bulaşıyor. Ben derneği kuran kıymetli kardeşimiz Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum. Ve bugün önemli bir gün, bugün Ramazan'ın ilk günü. Böyle bir açılışta Sayın Bakanıma, kıymetli arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu iyilik ve sevgi büyür, katlanır ve Türkiye'yi iyilik kaplar inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Başkan, Sayın Başkan, sizden de birkaç cümle alalım. Ahmet Bektaş.
Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başta Sayın Bakanım olmak üzere Sayın Vekillerimiz, birlikte görev yaptığım Sayın önceki il başkanım, Sayın Yetkin Başkanım, değerli ilçe başkanları, siyasi partinin temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizin burada olmasından dolayı onur duyuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Girdik. Sizlerin de burada olmasından dolayı mutluyum. Sizler de hoş geldiniz. Ben konuşmamı salonda yapacağım. Zamanımız da daralıyor Sayın Bakanım. İstiyorsanız hep beraber oraya yürüyerek geçelim yani.
Afiyet olsun.
Sevgi ve İyilik Derneğimizin kurucu başkanı Sayın Ahmet Bektaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli bakanım, değerli milletvekillerim, milletvekili aday adaylarım, birlikte görev yaptığım saygıdeğer yetkin başkanım, siyasi partilerin sayın ilçe başkanları, STK başkan ve temsilcileri, birlikte yola çıktığımız Sevgi ve İyilik Derneğimizin kurucuları ve üyelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, gençler, çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Bu anlamlı ve önemli günümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. 6 Şubat 2023 tarihinde ülkemizin yaşadığı asrın felaketi Maraş depremi hepimizi derin üzüntüye boğmuştur. Bu vesile ile depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Depremin şiddeti ve alanı o kadar büyük ki tüm ülkemizi etkiledi. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti, binlerce yaralımız halen hastanelerde tedavi görmektedir. Bizler de insani ve vatandaşlık görevlerimizi yerine getirmek adına arkadaşlarımızla beraber sorumlu kaldık. Bireysel yaptığımız yardımları daha iyi organize edelim diye bir koordinasyon merkezi kurmaya karar verdik. Deprem sonrası ivedilikle gücümüzün yettiği kadar aynı nakdi yardımlar toplayarak deprem bölgesine AFAD, Kızılay, STK ve diğer kurum yetkililerine teslim ettik. Bir taraftan bu yardımları yaparken diğer taraftan da derneğimizin amaçlarını, hedeflerini belirlemek adına tüzük çalışması yaparak il dernekler masasına 61 kurucu üye ile müracaat ettik. Derneğimizin kuruluşu 27.02.2023 tarihinde Ankara Valiliği tarafından onaylanmıştır. İlk yerimiz olan Abidin Paşa Nokta Alışveriş Merkezi'nde bir aya yakın süre faaliyet gösterdik. Oradaki yerimizin küçük olması sebebiyle bugünkü yerimizi tuttuk. 10 Şubat'tan bu yana deprem bölgesinden Ankara'ya gelen depremzede ailelerimize geçici ve kalıcı barınma yerleri ayarladık. Birçoğunu giyim, gıda ve ev eşyalarını ayarlayıp teslim ettik.
Deprem bölgesine 17 adet çadır ve diğer aynı yardımlar gönderdik. Yine Ankara'nın hemen hemen tüm ilçelerine yerleşen depremzede ve ihtiyaç sahibi ailelerimize 206 adet gıda kolisi yardımında bulunduk. Hayırseverlerimizin katkıları ile Ramazan ayı için hazırladığımız gıda kolilerini depremzede ve ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtmaya devam ediyoruz. Destekleriniz ve katkılarınız için çok önemli ve çok değerlidir.
Ankara Milletvekilimiz İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı Sayın Koray Aydın'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli misafirler, bugün Ramazan ayının birinci gününde bir arada olduk. Bugün burada bir araya gelmemize vesile olan derneğimizin çok değerli başkanı Ahmet kardeşime ve onun şahsında elini taşın altına koyarak bu görevi üstlenen bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Geride bıraktığımız dönemde ülkemizin yaşadığı deprem felaketinin ardından yardımlaşmanın, kaynaşmanın, el ele vermenin, birbirimize yardımcı olmanın ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu yaşayarak gördük, yaşayarak öğrendik. O bakımdan atılan bu adımı olumlu buluyorum. Bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Ramazan ayının içerisindeyiz. İçinde bulunduğumuz şartlar bugün ülkemizin geleceğiyle ilgili önemli kararlarının da alınacağı bir dönem. Çünkü önümüzde bir seçim var. Aslında bu ülkemizin kader seçimi. Yanlışlara, ötekileştirmelere, kutuplaştırmalara ve çirkin dile karşılık sevgiyi, şefkati, kardeşliği arayan bütün kitlelerin bu seçimi bir sorumluluk duygusu içerisinde değerlendirerek ona göre adım atmak zorunda olduğumuz bir dönemi yaşadığımızı hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü buna ülkemizin her zamankinden fazla ihtiyacı var. Sıkıştığımız, aradaki kardeşlik bağlarımızın bile ötekileştirildiği, koparıldığı bu dönem şartları içerisinde Vatanını, ülkesini seven insanlar olarak kardeşlik duygumuzu ve sevgi şelalemizi hepimiz en iyi şekilde kullanarak ülkemizin geleceğine el koyma kararlılığımızı sonuna kadar sürdüreceğiz. O bakımdan emek ortaya koyan, gayretini ortaya koyan bütün arkadaşlarımıza da teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyor ve bu derneğimizin de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyor.